Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerimiz, Miraç Gecesi sohbetimizin 3. ve son bölümüyle devam edelim inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hiçbir yaratığın bilemeyeceği, anlayamayacağı nimetlere kavuşup semalardan Kudüs'e indi. Oradan Mekke'ye Ümmü Hani'nin evine geldiklerinde yattığı yer henüz soğumamıştı. Yani o kadar kısa bir zamanda tayı zaman, tayı mekan içerisinde daha yatağı soğumadan Miraç hadisesi zuhur etti. Aslında yani yıllara vursak milyonlarca yıl yapar. Sabah olunca Kabe'ye gidip Mirac'ı oradakilere anlatınca kafirler Peygamber Efendimiz'e alay ettiler. Muhammed aklını kaçırmış dediler. Bu arada henüz imanları pekişmemiş ve İslam'a yeni girmiş olanlar irtidat ederek, yani dinden çıkarken Müslüman olmaya hevesli kimseler de Müslüman olmaktan vazgeçtiler. Burası çok ilginç. Şimdi Miraç hadisesi kılıç gibidir. İnsanı böyle kesip atar. Ya birçok kişi bak, imana girmek isteyenler bunu duyunca Müslüman olmaktan vazgeçmişler. Bazı Müslüman olanlar da irtidat edip mürtet olup dinden çıkmışlar, Allah muhafaza. Bu arada miracın yüceliğini kavramakta aciz olan Mekkeli müşrikler, sen rüya gördün madem Kudüs'e gittin, Mescid-i Aksa'yı gördüğünü söylüyorsun, o halde Mescid-i Aksa'nın kaç kapısı kaç penceresi vardır diye soruyorlardı. Çünkü biliyorlardı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kudüs'e hiç gitmemiştir. Müşriklerin bu soruları maksatlıydı. Kendi kanaatlerince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sorulan bu sorulara cevap veremeyecek ve kendilerine karşı güya gülünç duruma düşecekti. Şurası bir gerçektir ki en güçlü zekaya sahip olan kimseler bile bir defa önünden geçtikleri bir binanın kaç penceresi olduğunu sorsanız bilemezler. Öyle ki bir kimseye oturduğunuz binanın kaç penceresi vardır diye sorulursa o kimsenin bir anda cevap vermesi mümkün olmaz. Fakat alemlere rahmet olarak gönderdi ve sen olmasaydın ey Resulüm, sen olmasaydın ey Resulüm ben felekleri yaratmazdım diye iltifat buyurdu bu sevgili Resulünü Allahu Teala elbette güç durumda bırakmazdı.
Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz durumu gene Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den dinleyelim. Ben Kabe civarında Hicr denilen yerde bulunuyordum. Kureyşler benim gece yürüyüşümden bahsedip Kudüs Mescidine ait tespit edemeden bir takım sorular soruyorlardı. Bunlardan pek sıkıldığım bir sırada Allahu Zülcelal bana onu yükseltip karşıma getirip açıkça gösterdi. Yani Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'teki Mescid-i Aksa'yı ta Mekke'ye getirip karşısına gösterdi, açıkça gösterdi. Ben de ona Mescid-i Aksa'ya bakıp sorduklarına bir bir cevap verdim buyurmuştur. Ebu Hureyre'den Müslim rivayet edilmiştir. Mekkeli müşrikler bu arada Hazreti Ebu Bekir'e radıyallahu anh giderek Peygamber Efendimizin Miraç olayından bahsettiler ve böyle bir hadisenin olamayacağını söylediler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bu bahsettiğiniz olayı Resulullah mı anlatıyor diye sorunca müşrikler evet dediler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu söylediğiniz olaydan haber veriyorsa o mutlaka gerçek ve doğru olanı söyler. Ondan yalan sadır olmaz. Ben bütün kalbimle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem miraca inanıyorum deyince müşrikler şaşırdılar ve hemen Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yanından ayrıldılar. Bu olaydan dolayı kendisine tasdik eden manasına Sıddık lakabı verilmiş ve ondan sonra da Ebu Bekir Es-Sıddık olarak anılmıştır. Miraç hadisesi Allahu Teala tarafından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Kur'an'dan sonra bahşedilen en büyük mucizelerden birisidir. Bize düşen Miraç hadisesi nasıl olmuştur acaba? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyanık mi yoksa rüyada mı vaki oldu diye münakaşadan ziyade Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yukarıda geçen hadis-i şeriflerinde haber verdiği şekilde kayıtsız ve şartsız kabul etmektir. Kaldı ki Miraç hadisesi gayb alemi ile ilgilidir. Mümin de gaybi hakikatlara inanacağından miraca da haber verildiği şekilde kesin olarak inanması gerekir. Zira insanın pek çok hakikati müşahhas olarak bilmesi ve anlaması mümkün değildir. Yani insan aklı sınırlıdır. Her şeyi idrak edemez, her şeyi anlayıp kavrayamaz. Bu gerçeği Şair Ziya Paşa aşağıdaki beytinde ne güzel ifade etmiştir. İdrak-ı maali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi o kadar sıkleti çekmez. Yani pek çok yüce gerçeği insan Aklı anlayıp kavrayamaz. İnsandaki akıl terazisi o yüce gerçeklerin ağırlığını çekemez. Nasıl ki sarraf terazisiyle tonlar ağırlığında cisimler tartılamaz. Tartılmaya kalktığında bu hassas terazinin kefeleri koparsa Miraç ve miraca benzeyen yüce gerçekleri de insan aklı anlamaya kalktığında Allah Celle Celaluhu korusun şaşırır ve sapıtır. Ya Miraç hadisesi bir kılıç gibidir, adamı keser demiştik. Miraç hadisesi hem ruhla hem bedenle olmuştur. Hem ruhla hem bedenle olmuştur. Yani sadece ruhla olmamıştır. İkisiyle birlikte olmuştur. Miraç hadisesi bizatihi olmuştur. Rüyada olmamıştır. Kab-ı Kavseyn iki yay arası Allah-u Teala'ya yaklaşmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem kalp gözüyle hem dünya gözüyle iki gözüyle birlikte Allahu Teala'yı görmüştür. Bizatihi bizim cennette göreceğimiz şekilde görmüştür. Şimdi Musa Aleyhisselam Allahu Teala'yı görmemiştir. Musa Aleyhisselam Allahu Teala'nın nurlarından bir nuru görmüştür. Zaten o nur, Nur Dağı'na düşünce nur, dağ paramparça olmuş. Musa Aleyhisselam da bayılmıştır. Ya Musa Aleyhisselam'ın Allahu Teala'nın nurunu görmesiyle Resulullah Efendimizin bizatihi Sidretül Münteha'da Allahu Teala'yı görmesi farklıdır. Resulullah Efendimizin Allahu Teala'yı görmesi cennette bizim göreceğimiz şekildedir. Ayın 14'ü gibi görmüştür. Biz de inşallah cennette ayın 14'ü gibi göreceğiz İnşallahurrahman. Ve ahir da'vahum enelhamdülillahi Rabbil alemin.